Sahne ışıkları yandı ve League of Legends evreninin en göz alıcı yarışması başladı. Ahri sahneye çıktı. Kalpler havalarda uçuştu. Jüri bile adeta büyülendi. "Gerçek güzellik bir bakışla başlar," dedi ve dokuz kuyruğunu zarifçe savurdu. Ardından Seraphine mikrofonu kaptı. "Ben güzelliği sesle anlatırım," diyerek müziğiyle tüm salonu doldurdu. Bir jüri üyesi gözyaşlarına boğulurken diğerinin internet bağlantısı koptu. Sonra Sona sessizce geldi. Sadece melodisi konuştu. Seyirciler ayakta alkışlıyordu. Ama kimse ne olduğunu tam anlamasa da herkes ağlıyordu. En son Evelynn sahneye çıktı. Karanlık ve dumanlı bir fonda. "Güzellik mi istiyorsunuz? Bedelini ödemeye hazır olun," diye fısıldadı ve o an spot ışıkları bile onu kıskandı. Jüri bir türlü karar veremedi. Çünkü kimse gözlerini sahneden alamıyordu. Sonunda kazanan açıklandı. Kazanan izleyicilerin kalpleri oldu. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.